Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan kuvvetli yağış ve fırtına uyarısının ardından akşam saatlerinden itibaren etkisini arttıran fırtına sebebiyle Mavişehir ve Yalı mahallelerinde deniz taştı. Deniz suları kaldırımlarla birleşti, sitelerin bahçeleri su altında kaldı. İzmir Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri kapalı kanalları açmak için bölgede çalışma başlatırken vatandaşlara da araçlarını bulunduğu yerden kaldırmaları için anons yaptı ve sirenler çaldı. Denizin taşması sonucu yollar su altında kaldı, çok sayıda iş yeri, apartman ve dükkanı su bastı. Kentte gün boyu devam eden yağmur gece geç saatlerde etkisini arttırdı. Sahildeki sitelerin bahçeleri suyla dolarken cadde ve sokaklarda sular altında kaldı. Şiddetli rüzgarın ardından Karşıyaka Cemal Gürsel sahil yolu da tamamen sular altında kaldı. Birçok yeri su basarken deniz suyunun arka sokaklara kadar ulaştığı görüldü. Öte yandan Konak ilçesinde de kordon boyu tamamen sular altında kalırken çok sayıda iş yerini ve apartmanı su bastı. Suların yükselmesi nedeniyle Gündoğdu ve Cumhuriyet meydanları da sular altında kaldı. Ayrıca Kıbrıs şehitleriyle Talatpaşa Bulvarı da deniz sularıyla doldu, bölgede elektrikler kesildi.